Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Habbo'da yeni nadire nasıl alınır bunu göstereceğim. Şimdi oyuna giriş yaptınız Chrome'dan veya başka bir yerden, hiç fark etmiyor. Buradan alışveriş bölümüne tıklıyorsunuz. Bu ben yeni bir hesap açtığım için buradan göstereceğim. Burada nadire palmiye koltuğu var beyler, bakın rozet de veriyor. Şimdi ininal veya normal kredi kartı geçerli. Ben şimdi hemen ininal'dan 2 dakika halledeyim bunu. Hemen geliyorum beyler. Şuradan duraklatayım hemen. Evet beyler, ben şu anda bilgileri girdim. Mesajım da geldi zaten tebrikler diye. Okey dedim. Bakın palmiye koltuğu satın aldın diyor. Şimdi oyuna geldik ve burada. Pardon, bu rozeti ve What? İninal'dan alınca iki tane veriyor. What? Nasıl? İki tane verdi lan. Ben bile şoktayım. Ben az önce gittim kendi hesabıma normal kredi kartıyla aldım. Bir tane verdi. İninal'dan aldım, iki tane verdi. Ama biz geç kalmışız ya. Harbi diyorum, neyse beyler. Bu şekilde alınıyor. İninal'dan alana iki tane veriyor. Videomuz bu kadar.